Siyasi iktidar, işçiler, kamu emekçileri, emekliler, toplumun ezilen, dışlanan, yok sayılan, ötekileştirilen tüm kesimlerinin giderek artan ve acil çözüm bekleyen sorunlarını geri plana iterken karşısına çıkan her fırsatta toplumu ayrıştırma ve kutuplaştırma politikasını sürdürüyor. İşçi ve emekçiler yapay ayrımlar üzerinden birbirine karşı kışkırtılıp düzen güçlerinin etkisine girmeleri hedeflenirken onların kendi sınıf çıkarları etrafında birleşmeleri ve birlikte mücadele etmeleri fiilen engelleniyor. Bu nedenle Türkiye'nin demokratikleşme konusundaki karnesinin daha da kötüleşmesine neden olan iç güvenlik yasası ve tüm antidemokratik düzenleme uygulamalarına karşı eşitlik, özgürlük ve demokrasi talebini haykırmak için hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, yağma ve talana karşı çıktığımızı, hırsızların ve siyasi uzantılarının peşini bırakmayacağımızı göstermek için başta parasız eğitim ve sağlık hakkı olmak üzere herkesin kamu hizmetlerinden eşit, parasız ve ana dilinde yararlanması için, kamu emekçilerinin iş güvencesinin elinden alınmasına, esnek, kuralsız, güvencesiz ve angarya çalışmalara karşı çıktığımız için, taşeron ve sözleşmeli çalışmanın yasaklanması, herkesin kadrolu ve güvenceli olarak istihdam edilmesi için, madenler ve elektrik santralleri başta olmak üzere özelleştirme saldırısına karşı altında olanların savunulması için, işçilerin iş cinayetine kurban gitmemesi, iş sağlığı ve iş güvenliği tedbirlerinin tam olarak alınması ve denetimlerin artırılması için, kadın cinayetlerine, kadınlara yönelik şiddet, taciz ve tecavüzlere son verilmesi için, gelir dağılımındaki eşitsizliğin son bulması, eşit işe, eşit ücret ve insanca yaşam talebimizin gerçekleşmesi için, emekçiler olarak iş güvencemize, haklarımıza, geleceğimize sahip çıkmak, çocuklarımızın güven içinde yaşayabileceği demokratik bir Türkiye talebini haykırmak için 1 Mayıs'ta taleplerimizle Türkiye'nin her yanında alanlardayız.
Siyasal iktidar sermayeden yana tutum ve politikalar ortaya koyarak işçileri ve emekçileri kölece bir yaşama mahkum kılmaya çalışmaktadır.
AKP hükümeti bu emek karşıtı, işçi karşıtı politikalarıyla Türkiye'de emekçilerin yaşam standartlarını her geçen gün daha kötüye götürmektedir. Bununla yetinmemekte, buna ilişkin politikalardan artık vazgeçmemekte ve sürekli bu politikalarını katmerleştirerek, büyüterek devam etmektedir.